Jewelturk Rhinoceros derslere hoş geldiniz. Bugün bir tek taş yüzük yapmaya çalışacağım. Yüzüğümüzün çapı on yedi buçuk olacaktır. İlk önce kol için on yedi buçuk çapında bir daire çiziyorum. Yüzüğü başlamadan önce ilk önce yuvayı yapıyorum. Daha sonra kolu yapıyorum. Daireyi seçtikten sonra sekiz milimetre yüksekliğinde ikinci bir daireyi bu daireden offset alıyorum. Yuvamız burada. Yuvamızı artık şurada oluşturmaya başlayacağım. Yuvamızın yuvamızı sıfır nokta elli karat bir pırlantaya göre yapacağız. İnternetten aldığım bir belgede görüldüğü gibi sıfır nokta elli karatlık bir pırlantanın taş çapı beş nokta iki milimetredir. O zaman sekiz milimetre yükseklikte aldım daireye. İkinci bir daire çizip bunu beş nokta iki milimetre çapında çiziyorum. Bakalım. beş nokta iki milimetre. Tırnaklar taşa otuz mikron girmelidir. Bu yüzden daire seçip içeri doğru sıfır nokta üç milimetre yani otuz mikronluk ikinci bir daire çiziyorum. Çizim işlemini ikinci daire üzerinden yapacağım. Devam edelim. Buradan dairemizi alıyorum ve tırnak çapını bir buçuk milimetre yani yüz elli mikron olarak belirliyorum. dört tırnaklı bir yuva yapacağım. Tırnağın bir tanesini çizdim. Daha sonra bunu seçip Array Polar komutuyla sıfır merkezli olarak dört adet çiziyorum. dört adet etrafına kopyaladım. Daha sonra bunların hepsini seçip Rotate komutuyla kırk beş derecelik bir açı veriyorum. Tırnaklar gördüğünüz gibi bu şekilde olmalıdır. Şimdi gerçek çizime başlayalım. Dairenin bir tanesini seçtim ve aşağıdaki Center komutunu açtım. Bir nokta aldım ve bu dairenin merkezine belirledim. Daha sonra Center'ı kapatabilirim. Bir çizgi aldım ve bu noktadan şuradaki merkeze, yani yüzüğün merkezine doğru bir çizgi çizdim. Daha sonra One Rail komutu, yani bir yüzey oluşturma, süpürme komutuyla, pardon, süpürme komutuyla ilk önce benden çizgi istedi. Daha sonra halkamı ve ilk tırnağımı yapmış oldum. Tırnağımı seçerek cap yazıyorum ve tırnağı tamamen kapatıyorum. Tırnağı seçiyorum ve Array Polar komutuyla dört adet kopyalıyorum. Bu şekilde yuvamızın çoğunu oluşturmuş olduk. Burada görmüş olduğunuz gibi şuradaki parçalar fazlalıktır. Bu yüzden o fazlalıkları kesiyorum. Bir kutu çizdim.
Merkezden on yedi buçukluk dairenin yarısına kadar aldığımızda sekiz yetmiş beşlik bir yükseklik bulunmaktadır. Bu yüzden bu kutuyu sekiz nokta yetmiş beş milimetre yukarı taşıyorum. Ve daha sonra tırnaklarımı seçip uzun parçaları kesiyorum. Şimdi bu tırnaklar yüzüğün merkezine gittiği için burada çift bağ kullanacağım. Bu yüzden tırnakları seçip grup yapıyorum ve gizliyorum. Birçok bağ yapma çeşidi vardır. En kolayından başlayalım. Çizgimi aldım ve beş nokta yirmi milimetrelik dairenin çapından bir kuat, yani çeyreğinden alıp merkeze bir çizgi çizdim. Daha sonra sweep one komutuyla bu dairede bu çizgiyi döndürüyorum. Böyle bir konu elde ettik. Daha sonra konimizi seçip cap komutuyla bu koniyi kapatıyorum. Şimdi bağlara sıra geldi. on yedi buçuk bu front penceresini büyüttüm ve on yedi buçuk daire seçtikten sonra offset komutuyla bir milimetrelik bir ikinci daire aldım. İlk bağımız şurada olacaktır. Hemen bir tane kesme parçası hazırlıyorum. Kopya yapıştırdım ve bunu iki milimetre aşağı indirdim. Daha sonra koniyi bu iki parçayla kestirdim. İlk bağımız bu. üç milimetre aşağıda başlayacak ve bu da bir milimetre kalınlığında olacaktır. Hemen gerekli parçaları çiziyorum. Bir parça yaptım. Bunu kopyalayıp yapıştırdım ve iki milimetre yüksekliğe taşıdım. Şu anda ben hızlıca yapmama rağmen bu parçaların yüksekliği bir olduğu için taşımalar elbette doğru olacaktır. Aradaki boşluk gördüğünüz gibi birdir. Fazla parçaları sildikten sonra daha sonra ortaya bu şekilde bir yuva ortaya çıkacaktır. Tekrar yuvamıza gizliyorum ve fazla çizgileri siliyorum. Fazladan çizmiş olduğumuz tüm çizgileri sildim. Evet.
Daha sonra bir çizgi alıp sıfır merkezli yukarı doğru bir çizgi çektim. Ve pipe komutuyla bu çubuğu iki milimetre kalınlığında oluşturdum. Bu çubukla yukarıdaki bağı deleceğim. İstersek aşağıdaki bağı da delebiliriz ama şu anda uygun görmediğim için delmiyorum. Yuvayı açığa çıkardım ve normal katman haline getirdim. Yuvamız böyle bir şekilde ulaşacaktır. Parçaların tümünü seçerek geçici olarak grup yapıyorum ve gizliyorum. Gizlemeden önce açığa çıkaralım ve daha önce yerine koymuş olduğum taşa göre bakalım. Bu taş sıfır nokta elli karat ağırlığında. Yani gerçek bir pırlantanın ölçülerine sahiptir. beş nokta iki milimetre genişliğindedir. Tabii ki bu genişlik kemerdeki genişliktir.